Ramazan nasıl geçiyor? Hem pandemi hem oruç yorucu oluyor yani, oluyordur diye sizin için de düşünüyorum.
Bu arada umarım izni olmayan herkes umarım evinde oturuyordur.
Var mı? Felankor'la ben başladım.
Ben de attım bir tane.
Yasaklara dikkat edelim lütfen.
Evet ya.
Özellikle yasaklar bizi sıkıntıya sokuyor. Şu an Vega 1'deyim. Patios Vega 2'de devam ediyor arkadaşlar.
Evet, CZ Bowl'a boss atıyoruz.
Yani boldan başlayacağız. Ben Felankor'la başladım. Şu an millet Allah Allah ne verdiyse dalıyorlar. Bakalım. Süper. Listemize sıfırlanmış. Az sonra Cihat DC yiyecek. Yerse tekrar gireriz. Olmadı bir daha yaparız yayını. Sorun mu var? Yok. Sıkıntı mı var? Yok. Sabaha kadar devam <laughs> arkadaşlar. Tamam, sizi mi kıracağım?
Hapşuracağım sana.
Bak sizi mi kıracağım? Şuradan drop kısmını açacağım. Hatta büyüteceğim abi. Bak. Bak. Hizmette hemen sınırı yok. Şöyle. Tamam abi. Şöyle açayım şurayı. Bir yandan dropları görmeye çalışın. Bir yandan. Oldu mu böyle? Eyvallah, siz adamsınız. %30 başlatıldı mı diye sormuşlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Ah işte bu ya.
Merhabalar efendim.
Kinart da geldi.
Arkadaşım Bowl'da tek başıma okuyla bekleyen bir oyuncuyum. Bir tane Bowl dışına boss atılmıyor ya Vega 1'de.
Aha, hayda.
Hayda.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Ay ya böyle bir şey yok.
Ha,
Arkadaşlar isyana gidiyoruz.
Böyle bir şey yok ya.
hayda.
Abi kenarda bekliyorum. Elimde Iron Bow 4.
Evet. Bu arada evet, gerçekten bol dışına atmadım. Şu an henüz bir bol kısmını bitireyim. Ardından oraya döneceğim.
Arkadaşlar okçu diye geçinen ve okçu düşmanını görüyorsun.
Ne alakası var şu an? Bak şu an ya sen bir kere meşlere ceket meş demedin mi?
<chuckles> Spekülasyon.
Sen <laughs> bu muhabbet çok farklı yere gidecek.
Ya. Dışarıda <laughs> 3 parti okçu bekliyor.
Meşlere ceket meş dedin. Sen bak sen Kinart. Meşlere ceket meş dedin.
Beni elimdeki okla dışarıda bıraktınız.
<chuckles>
Adamlar beni dövdü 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 boğdu.
<chuckles> Ben bu aileden değil miyim ya? <chuckles>
Ben bir meyve suyu bile alamıyorum abi. Ah EP'ler PP'ler gitti.
<chuckles> Benim.
<laughs> Ey Allah. Bir kere o ok değil yay, tamam mı? Heh.
Okyay mı? O şey be, Yahel. Okyay.
Ya
Ya espriye bak.
Oo çok çok kötü. Aha Kultat da geldi.
eyvah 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 eyvah.
Kadro tamam arkadaşlar. Voltran'ı oluştururuz artık birazdan.
Devam edeceğim ya.
<laughs> İyi tamam, hadi hadi sıcak sıcak konusunu kapatıyoruz arkadaşlar.
Etkinlik sadece Altar. Arkadaşlar etkinlik sadece Altar 1'de değil. Şu an Vega 1 ve 2'de boss etkinliği yapıyorlar.
Evet.
Anıl'ın yani ekran Anıl'da olduğu için sadece Vega 1 gösteriyor ama Patios da Vega 2'de şu an.
Sırası geçeceğiz.
Altar da aynı şekilde 1-2 olacak. Yani Altar 2'ye de geçebilirsiniz şu an etkinlik için beklerken.
Şuraya bir Virgin atalım abi. Hemen. Hemen ultima at.
İkinciyi mi attın?
Yok, bir tane attım daha, ben atmamıştım. Onu biraz sakladım sonra. Ultima mı istiyorsun?
Ultima mı?
Tamam. Bu yeni ultimamız mıydı? 98, 88. Bakalım abi. Yeni olan mıydı? Birazdan burası paspas olabilir.
O zaman atıyorum ben de.
Evet. Attım.
Altar 2 diyorum ya. Altar 3 işte. Arkadaşlar ikinci CZ işte.
Alın size ultima.
Allah'ım yarabbim.
Hadi bakalım.
Yani Altar'daki 2 CZ 1 ve 3. Diğer sunucularda aynı şekilde. Rosetta'da sadece birinci. Şu an bakacağım tekrar bir.
Altar 2'de CZ yok.
Yok yok, Altar 3. Yani Altar'ın iki sunucusu işte.
Altar 3 dedik. İki sunucu olarak baz alın işte ya. 1 ve 2 atıyorum. Hani biz de iki sunucu olarak derken
Vega 2'de atılmıyor bol dışına. Pateos işte. Pateos. Gerçekten anca bunu
Ya ekranda
bol dışına da atıyorum hemen.
içiyorsun. Ne içiyorsun orada?
gözükmeyince hep öyle dinliyor.
Bak arkadaşlar.
Kim yazmış onu? Ver linkini.
PK'ları atıyorum.
Yanına gideyim abi.
<laughs> Hayda. Bak şu an işler.
Ver Nick'i alabilir miyim?
Verme. Nick'ini verme.
Nick'i alabilir miyim?
Verme Nick'i. Oyundan düşebilirsin.
Tamam, bol dışına bir Atilla zinciri sonra Etarot gezeceğim. Buradan
Erdest de mi atmıyor? Onu yazdığında ben dışarıdaydım be.
al.
Yapma be. Gerçekten dışarıdaydım yani. Yalnız TK'yı attığım an saldırıya geçiyor yani. Direkt yok.
Yok oldu.
Yanındakini yok etmeye çalışıyor. Bak burada bir tane okçu kardeşimiz var. Birazdan gidecek galiba.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Şu an almaya çalışıyor, alamadı. Lag ister istemez biraz olacak arkadaşlar. Cidden aşırı bir kalabalık var. Ve bir de üstüne pandemi var. Üstüne bir de hem insanlar evde.
Yani Altar 1 ve 3 yani şu an normal.
Normal mi?
Yani yok. 0 0 25 tarzında falan filan yani onun üzerine daha çıkmadı.
Acaba şey mi?
Farlara ezik boss atalım. Ne atalım size? Hadi Kinar söylesin.
Ne?
Ne atalım Kinar? Farmerlar ezik boss istiyormuş.
Kime? Şeyi atsana ya. Neydi onların adı?
Etero mu?
Lobo, Lupus, Lycan.
Atayım. Tabii ki.
Sağ olsunlar daha yaratığa koymadıkları için droplar. <clears throat> Ama hayır.
Hı hı.
<laughs>
Bu sefer yok.
Şu an banlandı kardeşim.
Hayır gerçekten.
Bak ama sen
Şu an GM hesabı gitti bak.
bak sen şu an istedin bunu yani.
Altar 1'de deli gibi laf.
Heh, geliyor.
Ve Altar 1'deyim ben de arkadaşlar şu an. Şey alıyorum zaten.
Ben de 3'teyim.
Gecikmeyi alıyorum ama
Ben de 3'teyim. Bir sorun yok şu an. Altar 3'te de.
Oh, Lobo Hammer, Lobo Pendant.
takip ediyorum.
Akıyor. Bugün akıyor. Bugün akıyor.
Lobolupus neden hala gelmedi? Neden hala gelmedi? Çünkü Endgame hala getirmedi maalesef.
Çünkü
Yani biz çok kaldırıldığı an talep ettik zaten.
peki bugün bakımda bunu söyleyip getirtmeniz yok mu?
Yani keşke. Hatta biz dedik ki hiçbir şey olmuyorsa OBL'ye ekleyin. Orada OBL boşu boşuna Holy Water atacağına Lobolupus atsın. Hayır dediler.
<laughs> No.
No. Bak şu an etrafa yapıştırıyorum abi Lobo.
Ki
Bak pendantlar akıyor bak. Devam. Aslında Atilla atayım ya. Atilla'yı kesersiniz be. Kesemez misiniz farmcı arkadaş?
keserler ya, keserler. Atilla yok olur yok.
Bak şurada bir mage arkadaşımız var. Hemen bastı bak skill'lere bak. Yakıyor. Alev alev oldu. Bak Atilla şu an bakayım. Drop düşecek mi abi? Bekliyoruz. Bak bekliyoruz. Öldü. Şu an PP. Bak gördün mü? PP'yi aldı adam. Bir tane daha atıyorum. İlerliyorum hemen.
Profil fotoğrafım. TP.
Yani.
Hayır, hayır tabii ki hayır.
<laughs> Oo. <laughs> Ben bir tur daha dönüyorum.
Şimdi
Snake Queen, Harpy Queen, TK, Talon.
ben de zaten ya karışık atıyorum. Dediğim gibi ortaya. Bak burada ultimayı hala kesmeye çalışıyorlar.
Bowl dışına, evet, bowl dışına
Yanına da bir Atilla bıraktım.
Pateos çok kilo almışsın ya.
maalesef ya, evet.
Teşekkürler abi. Hep bana söylüyorlardı. Anıl desen ofisteyken 60 kiloydu, şimdi 90 olmuş o da.
Maalesef çok müzdaribim bu konuda ya.
Kaç kiloyum? Tahmin et.
Arkasına
Ofisteyken kaçtım?
Yalnız
Şu an kaçım?
rengarenk bir şeyler koymuş. Bal petekleri falan. Arı peteği.
ya iki
Onlar kardeşim ses için ses.
Anıl'ın bir artı 3'ü var ya büyük ihtimalle uzatma.
var var. Abi 2 hafta önce dedim ki tamam havalar ısınıyor.
Hayda.
Gideceğim bir tane kendime güzel bir basketbol topu alacağım. Ve her akşam gidip işte şut atacağım, turnike atacağım, ter atacağım.
Takılacağım diyorsun.
Dedim ve sokağa çıkma <laughs> yasakları geldi abi yani.
Pandemi happened.
Evet.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.